Hepinize selamlar dostlar. Ark Lost Island'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Allo evcilleştirmeye çalışacağız. Bu arada bir sonraki bölüm bence artık bir mutasyon bölgesi yapalım. Ee, mutasyonlara başlayalım. Şimdi sen önce seviyesini göstereyim. Şimdi yediye bastık. yüz kırk seviye mükemmel bir şey. Rengi zaten çok iyi. Ee, bu arada Twitch kanalımızda her gün saat altıda canlı yayın yapıyorum. Ee, şey, orada da Valgör serisi çekiyorum. Şeyden bakabilirsiniz ama ya, yayın geçmişinden. Yani normal video izliyor gibi olacaksınız. Evet ya sen. Oha, çok vuruyorsun. Senin seviyen kaç? Kesin, kesin çok yüksek. Değil mi? Evet. Hala ölmediğine göre yüz kırk beş seviye. Ee, birazcık yazık oldu ya. Neyse. Tamam, evcilleştirmeye başlayalım. Bu arada yeni kalktım. Saat üçe kadar uyumuşum. O yüzden birazcık e, sesim şey olabilir, kusura bakmayın. Bu da çok vuruyor. Allah'ım. Tamam. E, yüksek bir yer. Şurası iyi bence. Buradan sıkalım. Tamam. E, senden insan. Ya da sırtımdaki şeyle de evcilleştirebilirim. Çok sorun değil. Evet, böyle daha rahatmış. Ne? Hayır hayır. Beni bırak. Allah'ım. Ee, Mayday mayday. Yardım lazım. Tamam. Argent sen bir öl artık ya. Argent'ın da seviyesi yüksek belli ki. Ee, onu kime vurdum konusunda emin değilim. Sen atalım. Allah hadi onu. İlla yardım edeceğim öyle mi? Ne? <laughs> Ya bu rezil olduk ya. Niye böyle oldu? Ee, tamam. Bir tane tutturdum en azından. Bir tane daha. Hadi öldü ya onu. Ellem. Hayır. Allah ölecek. Allah ölecek. Allah'a yardım etmem lazım. Ama nasıl edeceğim? Ölme lütfen. Allah sen vur onları, vur. Etini ye şunun. Bak şurada et var. Aa, etleri tamam tamam. Ee, gel bunları ye. Tamam, yedin mi? Oradaki ne? Hayır hayır, pasif pasif. Ee, takip et. Gel. Hayır, pasif diyorum, pasif. Ya Allah'ım yarabbim ya.
Çocuğum pasif dedim. Niye dinlemiyorsun? Ya canı azaldı onun. Ee, yemek bulmam lazım. Niye komutumu dinlemedin? Bir dakika, yine galiba tuşlar şey oldu ya. Sen şuraya otur bakalım. E'ye bassam gidecek misin? Tarafsız da. Pasif. Çok pasif olmuyor. O zaman U'ya bastım. Ee, aldım. Bir dakika şuradan. Buna bastım. İki kez. Hala olmuyor. Ee, bir dakika. Burada mıydı? Tamam buradan bir dakika ikiye bastım. Sonra bire bastım. E S C e, U. Bir dakika ben geliyorum. Ee, şey, ısı ayarlarını halledemedim. Maalesef artık eski taktiğim çalışmıyor. Yeni bir taktik bulmam lazım. E, bulurum herhalde. Bizim Allo. Neredesin? He orada. Tamam. Sen gel bakalım. Ya da ben geleyim. Tamam. Ee, canın ne durumda? İyi. Bakta mısın? Yok. Tamam böyle kal. Böyle mükemmel. Kafadan mı çok yiyorsun bir dakika. Oldu. Ha kaçıyor. Tamam. Yo. Her yerden otuz altı. Hadi bayıl. Onu nereye attım? Allah'ım tutturamıyorum. <laughs> Hadi ya. Aa ne? Ama kaçıyordum. İyi tamam. Hadi artık bayıl. Ama rengi falan çok güzel. Yani çok hoşuma gitti. Tamam. Ee, dartım yok. Ben şu taşın üstüne şey yapsam diyecektim. Tamam. Böyle iyi mi? İyi miyiz? İyi. Ne? Abi ama ee, yemek yemem lazım. Havadayken yiyemiyorum. Mükemmel. Böyle. Ne oluyor? Kaçıyor musun? Kaç artık ya. Tam kaçıyor da fake atabilir. Tamam. Ben buradan tutturabileceğimi zannetmiyorum ama. Ee, merhaba.
Tamam. Ama sen niye uçamıyorsun? Mayday mayday. Abi niye uçmuyorsun? Aa, bir dakika. Bir dakika, tamam geldim. Şimdi taktik düşünmemiz lazım. Allah bana vurduğu zaman bu kanat çırpmayı bırakıyor. Ee, bu taşın üstünden ben bence yükselirim. Evet. Bak tekrar vurdu ama e, kanat çırpmaya devam etti. Çok tuhaf. Neyse ölmedik. Hadi artık. Lütfen. Senin torporun kaç olabilir ki ya? Yine kaçıyor. Ee, şuradan. Tamam. Güzel. C'ye bastım. Bak şu an yine kaçmıyor. Çok tuhaf bir hayvan ya. Ben çözemedim. Hadi artık. Önceden de Allah evcilleştirmiştik. Böyle değildi sanki. Yok, onları tuzakta hep şey yapmıştık o yüzden. Ee, ben en iyisi yukarıdan şey yapayım. <clears throat> Aa vurdum. Hayret. Tamam. Şöyle. Aa. <laughs> Kendime şaşırıyorum şu an. Yüksel. Tamam. Çok güzel şu an. Çok güzeldi. Allah'ım. Bu olmadı. Hadi artık. Bayıl. Niye bayılmıyorsun? Isırmaya mı çalıştı? Ne? Eee... Manyak. Tamam iyiyiz. Şeyin staminası dolsun. Doldu birazcık. Space'e bastım yine şey yapmadı ya. Tamam yükseldim. Birazcık şöyle. Çok büyük yükseklik bize yetmez. Biraz daha yüksel. Tamam şu anda gayet iyi. Hadi artık bayıl bakalım. Oh çok şükür ya. <laughs> Bayağı uğraştırdı. Tamam bizim hayvanımız galiba Drop'un oradaydı. Yakınlarda koyun var mı ki? Bakarız. Bulamazsak da lezzetli et. Titan ne veriyordur? Lezzetli et. Emin değilim. Hatta bir sonraki bölüm Griffin'i, Titan'ı falan mı kessek? Ne yapsak? Birkaç taktiğiyle kesebilir miyim? Titan'ın canı kaçtı? bir milyon. Yok beş yüz bin. Ya da ha, merhaba yüz yirmi altı. Tamam olur. Teşekkürler.
Ee, benim Griffin'im neredeydi? Heh, burada. Güzel. Şöyle yap. Hadi ya. <laughs> Tamamdır, şimdi bindim. Ee, coin eti lazım da. Bence bulamayız gibi. O yüzden şu e, Bronto'yu keselim direkt. Hiç uğraşmayalım. Tamam. Abi yedi yüz vuruyoruz. Güzel. Bu sana kaç vuracak? Deneyelim. Ee, yok. Kötüymüş. Yendim ben ya. Tamam, böyle güzel vuruyor. Hadi artık. Bitmek üzere ve öldü. yirmi beş çiğ lezzetli et. Mükemmel. Tamam, şimdi bizimkinin yanına gidelim hemen. Ona verelim. Burada. Bunun cinsi ne? Bakalım hemen. Zeytin dişi. Tamam. Erkek bulabilirsem bulacağım. Ee, bu arada sülfür kastım. Al. Ee, sana sana ver. Baygınlığın. Ha, tamam, güzel. Bu evcilleşir. Sana e, ağırlık ver. Bunları da burada unutmuşum bak. Neyse. Tamam. Ee, başka allo bulabilir miyiz burada? Bakalım. Ben direkt gördüğüm gibi buna geldim. Renginden dolayı. Ee, merhaba Titan. E tamam, bak burada var. Senin seviyen otuz iki. Hadi ya. Ee, başka allo var mı acaba? Rex var. Rex'in seviyesi altmış. Tamam. Allo, Allo yok sanırım. Evet, şuradan bakalım. Bu sırada da zaten bizim Allo evcilleşmiş olur. Burada var mı? Ee, yok, tamam. Şöyle. Hayır. Abi bir dakika, şurada bir yerde Alfa Raptor vardı. Onu, onu bir keselim. Neredeydi o? Hemen bakalım. Sen misin? Evet, sensin. Ee, bu arkadaşımız doksan bir seviyeymiş. Öldürürüz gibi ya. Tamam. Böyle böyle öldüreceğiz.
Griffin vurkaç konusunda çok iyi. Tamam. Güzel. Bu arada bayağı hızlı. Zaten normal Raptor'dan daha şey oluyordu. E tamam. Öyle de vuruyormuş. Ama öyle daha az. En iyisi şöyle. Yok olmadı. <laughs> Neyse tamam, tekrardan dene. Bir çıktık. Döndüm. Tamam. Çok güzel. Ben mi öldürsem Griffin mi öldürse? Griffin öldürsün ya. Acaba sen ne zaman öleceksin? Kaç kalp canın var? Aa, hayvan ölmüyor. Tamam. Ee, neredesin? Orada. Bakalım hızına. Oha baksana şuna. Kaç vuruyorsun? altmış dört. Tamam. Böyle öldürmeyi deneyeceğim. Bir dakika, biz ölebiliriz o yüzden. Ee, şuraya çıktım. Tamam. Burada duralım. Buraya gelemezsin herhalde. Bak bak nasıl dönüyor. Bir daha çıkacak buraya. Tamam, staminam doldu. Sayılır. Şuradan tekrardan yüksel. Acaba kaç seviye verecek? Bir on seviye. Yok on değildir ya. on çok. Ee, beş. beş iyi. Tamam tekrardan. Çok güzel. Ah, ölmeyecek bu. Ben de ejderhayla falan öldürmeyi planlıyordum bunu. Tabii kim bilir kaç saat uğraşacaktık. Yani şu an bile uğraşıyoruz ama. Tamam. Hadi artık lütfen. Yok ya, ben bundan bir on seviye bekliyorum. Ah çok şükür. Tamam. Gelip senin etini topla. yüz altmış sekiz iyi o. Sen, sen bir öl. Tamam. Kaç seviye? üç seviye. E tamam. Kötü değil. Bir tane bundan. Ee, bir tane bundan, bir tane de bundan. Bence gayet güzel. Şimdi sen bana bunu verdin. Sen yüz otuz beş vuruyorsun. Sen yüz elli iki. Yani bunu mu kullanmalıyım? Emin değilim. Ee, sen yüz altmış sekiz. Hemen al. Tamam ya, güzel. Olur. Yes. Şimdi bizim aldığımız neredeydi? Şu taraftaydı.
Ya Alfa Raptor'u bile bu kadar sürede öldürdüysem ben kim bilir Titan'ı ne kadar sürede öldüreceğim. <laughs> Boş ver ya, Titan'ı öldürmeyelim. Bizim kalkmış. Ee, merhaba. Şimdi sana biz bir ayar yapalım. Allo. Tamam. Demirci de mi? Evet. Tamam, sen burada bekle, ben sana bir ayar yapıp geleceğim. Birazcık da dolaşalım onunla, seviye kasalım. Evi rahat koruyabilsin. Gerçi evin korunmasına ihtiyaç yok ama. Yani Magmasaur'lar zaten tek başına savunabilir. Oturduk. Ee, Magmasaur yumurtalarını çıkartalım mı, ister misiniz? Sülfürüm de var hazır. Ha, çıkartalım. Tamam. Ee, yak. Senin şeyin kalmamış. Bu arada bugün yuvaya bakmadım. Gidip baksak mı acaba? Neyse Allah'ı kullanalım ya. Tamam. Bunlar yeter umarım. Sen şuraya. Ee, sen de yok. Çok soğuk sen. Sen de çok soğuk diyorsun. Hmm. Ee, odun var mı? Toplayalım. Şuradan. Tamam. Şuradan yüksel. Vay be, iki üç tanesi çalışmadığı zaman şey olmuyor. Ee, evet bu. Buradan shift'e, shift'e, shift'e. Sıra sende. Böl, yarısına böl, böl, yarısına böl. Tekrardan. Tamam. Al. Başka yanmayan sen varsın. Sen de al bakalım. Tamam, mükemmel. Şu an iyiyiz. Seni şuradan şöyle at. Seni de buradan böyle at. Kuluçkada mısın? Hayır. Sen? Evet. Bir dakika. Düzgün atmam lazım. Normalde e, iki tanesini çıkartabiliyoruz. Böyle yapsam. Nerede? Abi içim Allah'ım. Neyse tamam. E, bunu at. Sen seksen sekiz, sen yüz. Sen? E, yüz bir. Tamam. Bu uçka koysun. Ben de bir yere bakayım. Buradan geçtim. E, demirci. Buradasın. Sen al bakalım şunları. E, bunları at. Bu da dahil. Bunlar da bir işime yaramaz. Tamam. Şimdi. Allo dedim. Mükemmel. Bu arada pazar günü akşam Recep abiyle birlikte korku yayını yapmayı planlıyoruz Twitch'te. Haberiniz olsun. Ee, ya benim Twitch kanalımda çekeceğiz ya da onun.
Saat altı veya sekiz gibi. Ee, Devourer oynayacağız. Hiç korku oyunu oynamadım. Yani aslında oynadım ama böyle bir el falan oynadım. <laughs> Malum çok fazla bağırdığım için. Annem dedi yeter artık. Tamam sen... Yo hepsini alma, hepsini alma ya. Ee, yirmi adet yeter bence sana. Ne dersin? Gel bakalım. Benim tuşlarım çalışıyor mu emin değilim. Bak bu mesela duydu. Ee, bu arada lavın içinde çiftleştirilebiliyormuş. Onu deneyeceğim. Bak U'ya bastığım zaman bu mesela anlıyor. Ama o anlamadı. Ee, birazcık tuhaf. Bizim hayvan o taraftaydı sanırım. Tamam buradan uçarak gideriz. Haydi bakalım şu şekilde. Ee, Allo'yu benim eve nasıl getirebilirim? Buradan çıkarttığım zaman. Tamam tamam getiririm. Buradan uçalım bakalım. Orada okullar açılıyor ya. Ne yapacağız? Ya okulu hiç, hiç sevmiyorum. Sıfır. Yeni bakan da okulları kapatmaya hiç niyeti yok. <laughs> Yani herkes ölsün yine kapatmayacağım havasında. Yapacak bir şey yok. Bir bildikleri vardır galiba ya. Boşuna şey yapmıyorlardır yani. E, muhtemelen. Tamam, acıkmış bile bu. Sana bundan ver. Ay sesini bile özlemişim. Hadi bakalım sana seviye kasmayalım. Öncesinde kendime şey vereyim. Ben susamışım. Ee, buna bas. Ve buna bas. Yo bunu buradan al. Buraya koy. Tamam. Ben dokuza alışkınım da. Ee, merhaba. Senle başlayalım mı? otuz yedi gayet güzel. Hala kaçmasaydı iyi olacaktı. Tamam sen gel. Kolay hedef. Tamam. Sıra sizde. Ben sizi teker teker yiyeceğim. Hatta seni bile yiyeceğim. Ama sen kaçmayacaksın değil mi? Zıplamasan yeter. Yo tamam bırakmıyorum, zıplayamayacak. Çok güzel. Sen, sen bana da vuracaksın ama deneyelim. Senin seviyen on altıymış, tamam. Bu sorun olmadı. yedi seviye. iki K yapalım bunu. Ee, hasar. Çok güzel. Bunu kapat. Bu şekilde oynayalım. Ee, merhaba, yanlış konu vurursak galiba işimiz bitti.
Çok güzel. Mükemmel. İkisini de aynı anda öldürdüm. Sen de gel bakayım. Katliam yapacağım ya. Tamamdır, geldim. Yani şimdi yedi seviye atlamıştı. sekiz bin sekiz yüz can yaptım. Haberiniz olsun. Gayet iyi can geliyor. Bu arada havuç yiyorum. Umarım sesi gelmiyordur. Yoksa A S M R gibi olacak. Ben kanama biliyor muyum? Emin değilim. Hocam siz kaç seviyesiniz? Bakayım. Ee, doksan sekiz. Ölme ihtimalim var. Bence. Allah'ım. Stego da geldi ya. Hocam artık. Ha, kaçıyor. Tamam. O da öyle. Abi hayvanın ayakları bile vuruyor ya. Tamam. Güzel. Şimdi arkadan yaklaşalım diyecektim. Ayaklarının altına geçsem. Geçemedim. Ama bu sefer de ayakları vuruyor. Çok iyi hem de. Kaç seviye mükemmel. Abi cana baksana, ben bunu boss'a götürürüm bu arada. Ama bundan var. Gayet güzel. Ay mükemmel ya. Şimdi bununla böyle dolaşabilirim. Baksana. Güzel. Bir dakika şimdi. Orada da brontolar var. Onları da öldürelim. Tamam. Buradan gidelim. Aa, Rex. Ne Rex? Seviyeni satmış. Hadi Rex versus Allo. Şuradan başlayalım. Çünkü ona mı yetiyor? Tamam, ben arkadan arkadan vuruyorum ama canım fulledi o galiba. Arkadan vurmaya devam edeceğim şöyle. Aa, ısıramıyor, çok güzel. Devam devam. Hadi ya. Ee, biraz tamam ya.
Tamam, güzel. Ee, şeyi denemedik. Bir dakika. Şimdi sol tık, sağ tık, C, X, Z, C T R Space yok. Keşke her hayvanın kükremesi olsaydı. Mesela C'ye bastığım zaman bağırsaydı falan. Bence gayet güzel olurdu ya. Sen seni de öldüreceğim. <laughs> Sonra zaten senin canın çok azalacak. Ya şu an bile ölebilirim ama. Yo, ölmem. Kanlandım, tamam. Stamina bitti, stamina bitti. Kaçamam. Seni şuradan öldüreceğim. Tamam, şu an kaçmama gerek yok. Ama ayağımla çok vuruyorsun. Yani yirmi sekiz vurup şimdi de daha demin arda arda şey yapıyordu. Bu arada bu arada şey de var. Ee, ismi neydi onun ya? Hani Extinction'da uçan zıplayan bir hayvan vardı ya. Bir dakika, ismini hatırlayacağım. Ne? Ya şu an hatırlayamazsam çok kötü olacak. Bir dakika, telefondan bakıp geleceğim ben. Tamamdır, baktım, Managarm ismi. Ondan da alalım. O çok çok işimize yarar. Hatta Griffin'i bırakıp hep onu kullanabilirim. Yer olabilir. Sana bir on beş K can bence. Vay be, bunun mutasyonu kim bilir ne kadar güçlü olacak. Tamam. O zaman şurada bitirelim. Ee, bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize yakın.